Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı yazmayı eksik etmeyin. Bugün Bybit borsasını öğreneceğiz. Arkadaşlar öncelikle bu borsanın arkasında kimler olduğuna bakarım. Partnerlerinin kim olduklarına bir bakarım. Burada gördüğünüz gibi Business Insider, Bloomberg, Cointelegraph, CoinDesk gibi iyi isimlerle ortaklıklar kurmuşlar. Gördüğünüz gibi iki tane ödül almış. En güvenilir trading platformu ödülünü almış iki bin yirmi yılında. International Investor ödülünü almış. Daha sonradan hemen bunların geçmişine bir bakarım. iki bin on sekiz yılında kurulmuş. Şu an üç milyondan fazla kayıtlı kullanıcısı var. Bu borsa kripto para sektöründe adil, şeffaf ve verimli bir ortam oluşturmak istiyor. Aynı zamanda yedi yirmi dört destek arabiliyoruz. Ancak şu an Türkçe dil desteğini desteklemiyor. Yakın gelecekte geleceğine inanıyorum ben. Daha sonradan ekibine bakarım, kaç kişilik bir ekibi var. iki yüz yetmiş yedi kişilik bir ekibi var. Ve bu ekipteki çalışanlar Morgan Stanley, Alibaba ve Tencent gibi dünyaca bilinen şirketlerde çalışmış insanlar. CoinMarketCap'e girdikten sonra burada exchange'lere tıkladım. Gördüğünüz gibi Binance, Coinbase, iniyorum alt tarafa. on üçüncü sırada gördüğünüz gibi Bybit borsası var. Birçok borsadan üst tarafta gördüğünüz gibi O K X'in de üstünde, CoinList'in de üstünde, M E X G'nin de üstünde, Asandex borsasının da, Huobi Korea'dan da üst tarafta, B T C Türk'ten de gördüğünüz gibi daha iyi bir sırada. Yani güvenilir bir borsa. Arkadaşlar Bybit borsasında referans ödülü var. Eğer açıklamaya koyduğumuz linkten ayın on beşine kadar üye olursanız kırk dolar değerinde komisyon indirimi kazanacaksınız. Yalnız şöyle bir durum var. Bu kırk doları bankamıza çekemiyoruz. Bankaya çekemiyorsak da yapmakta fayda var. Burada yapacağımız işlemlerde bize faydalı olacaktır. Bu işlemleri yapmakta nereden baksanız beş dakika on dakika sürecek. O yüzden yapmanızı öneriyorum. Şimdi nasıl kazanacağınızı, ne yapmanız gerektiğini hemen bakarım. yüz dolar değerinde bir varlık yatırmanız gerekiyor hesabınıza. Bunun nasıl yapıldığını birazdan göstereceğim. Nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Daha sonradan iki yüz dolar değerinde hacim yapmanız gerekiyor. Yani bu yüz dolarlık bir varlık yatırdığınızda, bir kripto para yatırdığınızda bunu iki kez arın satın, iki yüz dolarlık hacim yapmış oluyorsunuz. Ayın on beşine kadar vaktiniz var. Bu fırsatı kaçırmayın. Bu ciddi bir fırsat, çok güzel bir fırsat. Ayın on beşinden sonra bu kırk dolarlık ödül yirmi dolara düşecek. O yüzden acele edin. Şimdi nasıl kırk dolar kazanacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle açıklama kısmındaki linke tıkladım.
O link üzerinden kaydora tıklıyorum. E-postamı girdim, şifremi girdim, şifremi onayladım. Buradakini tik yaptım, devam dedim ve üye oldum. Daha sonradan üye olduktan sonra ana sayfaya geleceksiniz. Buradan buradaki insan simgesinin üstüne geleceksiniz. Burada mail adresiniz çıkıyor. Bunun hemen altında hesap ve güvenliğe tıklıyorum. K Y C işlemlerimi yapmam gerekiyor. Şu an ben K Y C yaptığım için gözükmüyor bende ama burada K Y C işlemi doğrura yazacak. Doğrura yazacak burada. Ona tıklıyorsunuz. Aynı zamanda bu K Y C işlemlerini bu videodan da hemen izleyerek hep beraber yaparım.
How to
Burada gördüğünüz gibi siteye girdikten sonra Account kısmına geliyorsunuz. Güvenlik kısmına geliyorsunuz. Verified Now diyorsunuz. Verified Now aynı zamanda doğrulama demek. Yani doğrula diyorsunuz. Doğrulama yaptıktan sonra Basic Verification, yani temel düzeyde doğrula kısmına tıklıyorsunuz sekmesine. Tıkladıktan sonra burada ya kimlik kartınızı yüklersiniz ya da pasaportunuzu yüklersiniz. Ülkenizi seçiyorsunuz. Daha sonradan diyelim ki kimlik kartınızı seçtiniz. Önce ön yüzünü buraya yüklüyorsunuz. Ön yüzünün fotoğrafını. Daha sonradan arka yüzünün fotoğrafını yüklüyorsunuz. En son aşamada ise yüzünüzün görseli çekilmesi gerekiyor. Bunun için kameranızı açıyorsunuz. Kafanızı dairesel hareketler yaparaktan buraya okutuyorsunuz ve K Y C işlemleriniz bitmiş oluyor. Bu videodaki gibi kafanızı çevirerek okutuyorsunuz. Daha sonradan ikinci aşama doğrulama yapmak isterseniz oturma doğrulaması yapmanız gerekiyor. E-Devlet'ten belge almak için E-Devlet'e gidiyorum. Arama kısmına ikametgah yazıyorum. Yerleşim yeri olan sekmeye tıklıyorum. Onayladım. Kendisi için dedim. Devam ettim. Daha sonradan buradaki belgenin nereye verileceğini seçiyorum. Kurum infazı deyip buraya Bybit diye yazabildim. İsterseniz kişi talebi deyip de geçebildim. Geçtikten sonra belgemi sistem oluşturuyor. Buradan dosyayı indir dedikten sonra indirdiğim bu dosyayı Bybit'e yüklüyorum ve bütün işlemleri bir tamamlamış oluyorum. Yükledikten sonra işlem bitiyor. K Y C doğrulamanızı yapmış oluyorsunuz. Şimdi yapılması gereken adımlara geçeceğiz. Öncelikle en az yüz dolar değerinde bir ürün göndermem gerekiyor. Bir varlık göndermem gerekiyor. Ben U S D T göndereceğim buraya. Bunun için üst tarafta varlıklardan spot hesabına tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi burada bütün varlıklar gözükecek. Buraya yatırmak istediğim ürünün üzerine gelip yatırma Sekmesine tıklıyorum. Yatırma sekmesine tıkladıktan sonra hangi ağara göndereceksem onu seçiyorum. Ben T R C yirmi ağara göndereceğim. Kabul ede tıklıyorum. Buradakini kopyalıyorum. Daha sonradan Binance'a gidiyorum. Binance'a gittikten sonra hangi ürünü göndermek istiyorsam o ürünü buradan vuruyorum. U S D T göndermek istiyordum. U S D T yaz. Buradan withdraw diyorum. Kopyaladığım adresi geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Daha sonradan buradan network'ü seçiyorum. T R C yirmi seçmiştim. Bakın burası çok önemli. Eğer farklı bir ağ seçerseniz gönderdiğiniz para yanar. Vuramazsınız onu. O yüzden tekrardan gidin bir kontrol edin. Bakıyorum T R C yirmi. Buraya geliyorum. Bakıyorum T R C yirmi. Yanlış yapmayın. Canınız çok yanar. Çok üzülürsünüz. Hemen seçtim. Ve buradan da parayı withdraw yapıp çekiyorum. Evet arkadaşlar, paramız hesabımıza geldi. Para gönderme işlemi biraz sürebilir. Biraz zaman arıyor. Endişelenmeyin, gelecektir. Doğru ağı seçtiyseniz eğer. Şimdi geçiyorum. Herhangi bir ürünü al sat yapacağım şimdi. Ben Bit'i almak istiyorum. Bit bu arada bu borsanın coin'i ve gerçekten gelecek vadeden bir coin. İlerleyen videolarda niye çok önemli olduğundan bahsedeceğim. Niye çok fazla bir yükseliş beklediğimden bahsedeceğim. Şimdi coin'i arsat yapmam gerekiyor. Bu yüzden burada doğruca satıcılardan ben bunu alıyorum. O yüzden hemen buraya tıklıyorum. Seçtiğiniz gibi hemen aldım ben bunu. Daha sonradan geliyorum, sat diyorum. Sat için de doğruca buraya geldim. Hızlıca satmak için yesir oranları tıkladım. Sat dedim. Sattım. Daha sonradan tekrardan geldim. Arıyorum. Aslında bu yaptığımız işlem yetti. İki kez aldık sattık. Bu yeterli. Aldığımda yüz dolarlık arım yaptım. Satarken de yüz dolarlık arım ya-, satım yaptım. iki yüz dolarlık hacim oldu. Ama ben garanti olsun diye bir kez daha bu işlemi gerçekleştiriyorum. Yapmanız gerekmiyor. Ama ben çok temkinli birisiyim. O yüzden bu işlemi bir kez daha yapıyorum. Neredeyse beş sent gitmiş. Yani hiçbir şey. Parayı yatırdık. yüz dolar yatırdık. Minimum yüz dolar aldı. yüz dolar yatırmak zorundayız. iki yüz dolarlık hacim yaptık. İşlem bitti. Ayın on beşinden sonra hesabınıza kırk dolar yatacaktır. Referans linkiyle üye olduğum için, aynı zamanda görevleri yaptığım için bana bir ödül daha veriyor. Bir tane ticket veriyor. Bunun için insan simgesine geldim. Buradan referans programına tıkladım. Ve burada ödül kartlarımda gördüğünüz gibi bir tane açılmamız kart var. Bunu şimdi açıyorum. Bakalım ne gelecek.
on dolar geldi. Havadan on dolar kazandım. Şimdi biraz da nasıl alsat yapacağına bakıyoruz. Burada herhangi bir ürünü seçtiğiniz zaman buradan fiyatı seçin. Buradan da istediğiniz arama emrini buraya yazarak da girebilirsiniz. Parayı belirliyorsunuz. Satın al dedikten sonra satın almış oluyorsunuz. Daha sonradan burada koşullu emirler var stop loss koymak için. Buraya tetikleneceği fiyatı koyuyorsunuz. Buraya satacağınız fiyatı giriyorsunuz. Ve buradan emrinizi giriyorsunuz. Burada stop loss özelliği. Daha sonra burada mevcut emirler kısmında verdiğiniz emirleri görebilirsiniz. Mesela ben buraya bir tane örnek emir vereyim. Buradan almak istediğimi söyleyeyim. Şuradan hemen limit emrinde olması gerekiyor. Şu fiyattan almak istediğimi söyleyeyim. B T C al dedikten sonra gördüğünüz gibi burada arama emrim geldi. Daha sonradan bu emri gerçekleştirirse bu eski emirlere geçecek. Mesela bu emri hemen gerçekleştirelim. Böyle satın alırım şunu. Daha sonradan da şuradan da koşullu emir girelim. İşte bu fiyat işte sıfır olduğunda, bu fiyata geldiğinde bu fiyattan sat dedim. Buradan da bütün hepsini sat dedim. Ve burada gördüğünüz gibi burada bir emrim daha var. Bakın bunlar koşullu emirler sekmesinde stopun benim burada olduğunu söylüyor. Daha sonradan burada R emrini tekrardan görebiliyorum. Eski emirlere baktığım zaman da gördüğünüz gibi R emrini, girdiğim emri burada görebiliyorum. İşlem geçmişinde de yaptığım trade'ler gözüküyor. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir arayüzü var. Ama benim sevmediğim bir kısmı var. Buradan grafiği çizemiyorum. Buradan. Ama bunu gidermek için de buradan gelişmişe tıklayın. Daha sonradan buradan gördüğünüz gibi bu tarz özellikleri seçerekten grafiklerinizi çok rahat çizebilirsiniz. Yani bu üst tarafı standarttan gelişmişe getirdim. Bak, ayrıca Bybit borsasında kaldıraçlı işlemler yapabiliyorsunuz. Bunun için üst taraftan vadeli işlemlere geçiyorum. Ve buradan da seçmek istediğim pariteyi belirliyorum. Ben Bitcoin üzerine pozisyon açmak istiyorum. Kaldıraçlı işlem açmak istiyorum. Hemen site açılıyor. Öncelikle gördüğünüz gibi benim burada hiçbir param yok. Önce para transfer etmem lazım. Bunun için de yatıra tıklıyorum. Yatıra tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi türev hesabım açıldı. Türev hesabıma benim spot hesabımdan dolar aktarmam gerekiyor. Ben dolarla işlem açmak istiyorum çünkü. Bu yüzden de transfere basıyorum. Sol tarafa spot hesabımı getirdim. Sağ tarafta türev hesabım var. Göndermek istediğim parayı seçtim ve onayla dedim. Paramız geldi. Şimdi tekrardan vadeli işlemlerden pozisyon açmak istediğim pariteyi seçtim. Siteye geldim. Bu emir tarafına hangi fiyattan long ya da short açacağımı belirledim.
Bu üst taraftan kaldıracı belirliyorum. on x olarak belirledim. Buradan izore mi yoksa çapraz mı yapacağımı belirliyorum. Ben izore yapıyorum. Size de izore yapmanızı öneriyorum. Farkında olmazsınız. Bütün bakiyeniz gider eğer çapraz yaparsanız. Buradan hemen ben kaldırıcı ayarladım. Onayladım. Kaçtan long açacağımı belirledim. Paramın yüzde kaçıyla yapacağımı belirledim. Yüzde yüzüyle açmak istiyorum. Buradan aç uzun dediğim zaman long açmış olacağım. Bir de size T P S L özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz long ya da short açarken ama ben yapmanızı öneriyorum. Bu sayede ne kazanacağınızı ne kaybedeceğinizi önceden bilmiş olacaksınız. Ben buraya şimdilik altmış altı bin beş yüze stop koyuyorum. altmış altı bin sekiz yüze de pozisyonu kapat kar al diyorum. Bunları yaptıktan sonra paramı da ayarladım. Kaçtan gireceğim burada gözüküyor. Kaç x'le gireceğim gözüküyor. Gördüğünüz gibi bütün bilgileri girdikten sonra aç uzun dedim ve önümde onaylama penceresi çıktı. Ben de burada onayla dedim ve pozisyonum artık gördüğünüz gibi açık. Buradan ne kadar kazandığımı ya da kaybettiğimi görebiliyorum. Buradan başlangıç fiyatımı görebiliyorum. Burada likidasyon fiyatımı görebiliyorum. Yani fiyat eğer stop olmazsam ve altmış bin üç yüz kırk üç olursa bütün param gidiyor. Hiçbir şeyim kalmıyor. Likidasyon fiyatı bu demek. E, izole işlem açtığım için sadece bu türev hesabıma gönderdiğim para gidecek ama. Eğer çapraz açsaydım benim likidasyon fiyatım düşecekti ama spot cüzdandaki param da gidebilirdi, giderdi. Buradan on x'lik pozisyon açtığım için ne kadarlık değere sahip olduğunu gösteriyor. on üç dolarla yüzde otuz üç dolarlık işlem açabiliyorum. Çünkü on x'lik açtım, yani bunu onla çarpıyorum. Daha sonradan buradan ben burada kerar, burada stopor fiyatımı görebiliyorum. Buraya tıklayaraktan bunları tekrardan ayarlayabiliyorum. Buradakini yukarı çekebildim. Buradakini aşağı çekebildim. İstediğim gibi ayarlayabiliyorum. Daha sonradan burada ekle diyerekten üzerine eklemeler yapabiliyorum. Buraya likidasyonumu düşürmek için, lik olmamak için, stop olmamak için gibi benzeri nedenlerden buraya likidasyon ekleyebiliyorum. Buraya satmak için limit emri verebiliyorum. Ya da doğruca pozisyonu kapatmak için buradan piyasa emriyle satarak bütün pozisyonumu ya da böyle yarısını benzeri sayıları yaparak kapatabiliyorum. Şu an bütün pozisyonumu piyasa emriyle sattım ve kapattım. Vadeli işlemler kısmı da bu kadardı. Aynı zamanda ödül merkezi denen bir yer var ve buradaki görevleri yaparaktan para kazanabiliyorum. Bunun için yeniden insan simgesinden referans programına tıklayıp buraya geliyorum. Buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi burada görevlerim var ve son dakika fırsatları var. Burada basit ödevleri yaparaktan ödül kazanabiliyorum. Bunun için mesela yine başlayanlar için toplamda yüz dolarlık işlem hacmi yap. Yani bir tane yüz dolarlık ürün al, sat. Buradakinde işte Twitter'ını, Telegram'ını takip et, beş dolar kazan.
üç bin dolarlık trade. İşte burada da bu yarışmaya katılmak için de diyelim yüz dolar yatırdınız buraya. Daha sonradan hemen gelip buraya hemen kaydol diyebiliyorsunuz. Ve burada da gördüğünüz gibi bir kişiye sıfır virgül bir Bitcoin çıkacak, iki kişiye bir Ethereum. yüz dolar değerindeki ödülü yirmi kişi, elli dolar değerindeki ödülü elli kişi arayacak. Ama bunun için dediğim gibi para yatırır yatırmaz gelip buraya hemen kaydol demeniz gerekiyor. Buradaki diğer ödüllere baktığımızda son dakika fırsatı var. Aktif yatırımcı yedi gün boyunca işlem yapın. İşte toplam yatırım bir B T C'lik bir bütçeniz varsa buraya gönderin ve yirmi dolar değerinde yarın. Ve burada gördüğünüz gibi kar alma, zarar alma gibi özelliği kullan ve beş dolarlık kupon kazan. Yani bunlar çok güzel ödüller. Bunları kesinlikle yapın. Bunlar fırsattır. Özelliklere bakarım. Burada ByFi merkezine geldikten sonra stakinglere bakabiliyorum. Buraya geldiğimde gördüğünüz gibi Ethereum için yüzde üç, yüzde dört, Bitcoin için gibi oranlar var. Buraya istediğiniz gibi stake edebilirsiniz. DeFi madencilik için burada fonksiyonlar var. Gayet güzel yenilikçi şeyler var. Launchpool'lar var buraya. Buraya ön satışa katılmak için diğer videolarda bahsedeceğiz. Buraya bit stake etmeniz gerekiyor. Çok güzel ön satış tokenları geliyor buraya. Haberiniz olsun. Ayrıca buradan daha fazlasından Bybit ile öğrenegildiğinizde burada sağ taraftaki yaptıktan sonra gördüğünüz gibi burada kriptonun ne olduğunu, blockchain'in ne olduğunu, DeFi'nin ne olduğunu buradaki rehberler sayesinde öğrenebilirsiniz ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Sizin için gece yarılarında videolar çekiyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sizlerin para kazanması için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Hoşça kalın.